Evet beyler, Dünya Kupası'na gitmemize 6 gol değil, 8 gol hiç değil. Toplamda İspanyollara 7 gol attığımız takdirde Dünya Kupası'na gidiyoruz. Hem de direkt. Matematik olarak düşünelim. İspanyollar bize daha önce hiç altı atmadı. Doğru mu? Biz de İspanyollara hiç altı atmadık. Ona bakarsan Almanya Brezilya'ya hiç 7 atmadı. Değil mi? Ama attılar. İspanyollar da bize altı attı. Yani bu demek oluyor ki matematiksel olarak düşündüğümüz zaman nedir? Nedir? Şudur. 7 tane yiyebiliriz yani. Çünkü hiç onlar bize 7 atmadı. Bizim onlara 7 atmamızdansa onların bize 7 atması daha mantığa yatıyor. Bence. Beyler, moralinizi bozmayın. Sakin olun. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bizim çocuklar gerekeni yapar.